Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve afdalus salati ve etemmut teslimi ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tu'assir. Rabbi temim bil hayır. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Allahümme veffikna. Evet kardeşlerim, yeni bir konu. Fıkıh dersimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz necaset. Necasetin çeşitleri ve necaseti temizlemek. Necaseti temizlemek. Kardeşlerim, necaset kendi içinde ikiye ayrılır. Önce yine konunun inşallah özetini yapayım. Allah nasip ederse. Necaset kendi içinde ikiye ayrılır. Ayni necaset, hükmü necaset. Ayni bir, ayni necaset, iki, hükmü necaset. Ne demek bunlar? Ayni necaset yani zati necaset. Yani bizatihi kendisi necistir. Ne gibi? Domuz gibi. Öyle değil mi? Domuz necis değil mi? Necis. İşte bu tür necasetlere domuz gibi, işte köpek gibi, bunlar ayni necasettir. Yine işte içki gibi misal. İçki her ne kadar ihtilaflı olsa da bunlar ayni necasettir, zati necasettir. Domuzu akşama kadar yıkasan yine ne yapmaz? Temizlenmez değil mi? Çünkü bizatihi kendisi necistir. Yani zatı necistir. Dolayısıyla domuzu akşama kadar yıkasan da domuz yine necistir. Hasılı kelam, necaset kendi içinde iki kısma ayrılır. Zati necaset, bir de hükmü necaset. Hükmü necaset kardeşlerim, bizatihi necis değil, necasetin kendisine bulaşmasıyla o bölge ne olmuştur? Artık necis olmuştur. Buna da hükmü necaset diyoruz. Anlaşıldı inşallah. Yani bizim gömleğimiz değil mi? Temizdir bizatihi, temizdir. Bir taraf necaset bulaşınca artık ne diyoruz biz? O gömlek necis oldu diyoruz. Buna hükmü necaset deniyor. Evet. Aynı necaset dedik, temizlenmekle temiz olmaz. Fakat hükmü necaset temizlemekle, o necaseti izale etmekle temiz olur. Kardeşlerim, hükmü necaset kendi içinde üç kısma ayrılır. Evet. Bir, hafif necaset. Orta necaset ve üç, ağır necaset. Bunlara örnek verecek olursak, Hafif necasete örnek emzikli olan erkek çocuğun, değil mi? İdrarı ve kusmuğu gibi. Süt emen 2 yaşın altında olan süt emen erkek çocuğun nesi gibi? İdrarı gibi, onun kusmuğu gibi. Evet. Mezi gibi ve bunların temizlenmesi de hafif necasetin temizlenmesi sadece su serpmeyle olur. Yani bizim bir tarafımıza, bedenimize veya namaz kılacağımız yere veya elbisemize hafif necaset bulaştı. Ne yapacağız? Ne yaparsak o necaset gitmiş olur? Su serpmek ile. Anlaşıldı? Sadece su serpmek ile o necaset temizlemiş olur. Örneğini de verdim, değil mi? Örneğin küçük çocuğun, erkek çocuğun, kız değil. Küçük süt emen ama sadece sütle beslenen 2 yaşın altında erkek çocuğun idrarı gibi, onun kusmuğu gibi. Evet, mezi gibi işte diğer bir örnek. Kusmuk derken, evet, kusmuk derken kardeşlerim, kusmuk, eğer ki kusmuk küçük olsun büyük olsun fark etmez. Kız, erkek, çocuk, erkek çocuk, ondan sonra kız çocuk, büyük veya küçük fark etmez. Eğer ki kusmuk değişime uğradıysa o necistir. Yani şu an kusmukla alakalı genel konuşuyorum. Ondan sonra süt emen küçük çocuğu dışında büyük olsun veya küçük olsun, kadın olsun erkek olsun fark etmez. Eğer ki kusmuk değişime uğradıysa necistir. Ama eğer ki kusmuk değişime uğramadıysa, midemizden gelen yiyecek vesaire değişime uğramamışsa, tadı, kokusu vesaire değişmemişse, yani gaytaya, ondan sonra dışkıya yakın bir hale gelmemişse, hasıl kelam kusmuk eğer ki değişime uğramamışsa, hala yemek ise veya içecek bir şeyse midemizden gelen şey, bu necis değil ha. Çocuklar misal, örneğin kız çocuğu diyelim, süt içiyor. Annesi ona süt veriyor. Sonra hemen birkaç dakika sonra o sütü dışarı atıyor. Eğer ki o kusmuk değişime uğramışsa nedir? Necistir. Ama eğer ki süt olarak çıkarsa, midesinden süt olarak çıkarsa, değişime uğramamışsa bu kusmuk necis değildir. Kız olsun, erkek olsun, büyük küçük fark etmez. İnşallah anlaşılmıştır. Evet. Bu da bir parantez. Gelelim orta necaset. Kardeşlerim, orta necaset ne gibi? Kan gibi, idrar gibi, gayta gibi. Bunların temizlenmesi de neyle olur? Su ile olur. Bunların temizlenmesi su serpmeyle değil ha, yıkama. Yıkamayla olur. Evet, ağır necaset ne gibi? Köpek ve domuz gibi.
Evet, bu da bir tanesi toprakla olmak üzere 7 defa yıkamak ile olur. Toprak yerine günümüzde eğer ki deterjan kullanılırsa bu da yeterlidir yani. Deterjanlı suyla eğer ki yıkanırsa ağır necaset bol suyla yıkanırsa inşallah temizlenmiş olur. Burada ölçü kardeşlerim necaseti izalede şart şu. Necaseti temizlerken, izale ederken şu şart önemli. Necasetin eseri kalmayacak. Yani bütün uğraşlara rağmen eğer ki eseri kalırsa o ma'fun anhudur. O affediliyor. Ama eğer ki necasetin eseri kaldıysa o yıkanmış sayılmaz. Ne gibi? İşte hala kokusu var. Ondan sonra tadı var. Rengi var. Duruyor yani. Bu yıkama sayılmaz. Necasetin giderilmesinde değil mi? Şart nedir? O necasetin izale edilmesi. Öyle ki eseri kalmayacak. Eserden yani izi kalmayacak. Bundan kasıt tadı, kokusu ve rengi kalmayacak. Ama eğer ki yani bir uğraşla beraber, bir uğraştan sonra hala rengi, eseri kalırsa hala, öyle diyeyim, koku ve tat değil de yani yıkamadan sonra hala eseri duruyorsa leke gibi işte, bu inşallah sıkıntı olmaz. Arkadaşlar fıkhi bir kural dedik. Ayni yani zati olan necaset hiçbir şekilde temizlenmez. Evet, velev ki bu dönüşüme uğramış olsa da, yani domuz ve bütün ürünleri, domuz, domuzun cildi, kılları vesairesi bir dönüşüme uğrasa bile aynı zati necaset olduğu için hiçbir şekilde temizlenmez. Çünkü bazı görüşler var. Allah öyle mercuh görüşlerdir. İşte jelatin gibi, ondan sonra yani necis bile olsa diyorlar, eğer ki hılkati, yaratılışı, yapısı eğer ki değişirse, bir dönüşüme uğrarsa bunun temiz olduğunu söylüyorlar. Fakat racih olan aynı zati olan necasetler bir dönüşümden geçse de ne olmaz? Temizlenmez. Şarap arkadaşlar, şarap eğer ki necistir, eğer ki kendiliğinden sirkeye dönüşürse temiz olur. Hem kendisi hem de içinde bulunduğu kap. Ama kendi kendine değil de insan yapımıyla eğer ki şarap sirkeye dönüştürülürse alimlerimiz onun temiz olmayacağını söylüyorlar. İnşallah anlaşılmıştır. Evet. Dedik ki necasetleri sayarken bir tanesi de kandır. Fakat kardeşlerim kanın az olanı affedilmiştir. Kanın az olanı Af edilmiştir. Yani vücudumuza, bedenimize, elbisemize veya namaz kılacağımız yerde eğer ki az bir şey kan değerse nedir? Bu ma'fun anhudur. Bu af edilmiştir. Az bir şey kan affedilmiştir. Evet. Yani kişi namaz kıldı. Bir de baktık ki namazdan sonra bedeninde veya elbisesinde bir parça kan var. Bir parça kan var. İnşallah bu onun namazına zarar vermez. Namazını iade etmesine gerek yok. Bedeninde, elbisesinde vesaire. Aynı şekilde fakat bu az kan tabii ki bir şartla bu az kan eti yenilmeyen necis hayvanların kanı olmayacak. Bir de bu kan yemeğin ve içeceğin içine girmiş olmayacak. Yani içeceğin içerisine giren kan az da olsa çok da olsa necistir. Veya yemeğin içerisine girmiş olan kan az olsun çok olsun fark etmez necistir. Yemeğin ve içeceğin içinde olmayacak, bu şart var. Bir de eti necistir. Hangisi affediliyor? Eti yenilen hayvanlar, işte insan kanı az bir şeyse bu ma'fun anhudur, af edilmiştir. Evet. Kardeşlerim yine işleyeceğimiz bir diğer konu hangi hayvanlar necistir? Eti yenmeyen ve kediden büyük olan, eti yenmeyen ve kediden daha büyük olan hayvanlar necistir. Bu isterse kuş türünden olsun, isterse de diğer dört ayaklı olan var ya, işte aslandır, kaplandır, ondan sonra kurt gibi vesaire. Bir daha söylüyorum inşallah. Eti yenmeyen ve kediden büyük olan bütün hayvanlar necistir. Fakat bazı alimlerimiz, Allah alem bu yine racih olan görüş, eşeği ve katırı bundan istisna yapmışlardır. Çünkü eşekle katır yani Allah Resulü zamanında Allah Resulü çok kullanıyordu. Onların zamanında kullanıyordu ve Allah Resulü insanlara bu konuda bir yasak getirmemişti. Necis olduğunu da beyan etmemişti. Dolayısıyla eşek ve katırın dışında eti yenmeyen ve kediden büyük olan hayvanlar necistir. Ama kediden daha küçük olan hayvanlar böyle değil. Kuş türünden de olsa, kuş türü işte kartaldır vesaire, kediden daha büyük olan hayvanlar etini yenmiyorsa necistir. Bununla beraber bu hayvanların, yani eti yenmeyen hayvanlar, bu necis olan hayvanlar, bunların kanları da necistir. Bunların sütleri de necistir. Kanları, sütleri vesaire hepsi necistir. Evet, kanları, idrarları, dışkıları necistir. Buna göre eti yenilen hayvanlar ne gibi işte koyun gibi, keçi gibi, davarlar gibi, deve gibi eti yenilen hayvanlar necis değil. Onların idrarları ve sütleri de necis değildir. İdrarları, ondan sonra dışkıları, sütleri necis değildir. Son olarak <clears throat> içinde kan taşımayan, yani yaratılışında, hılkatında kan olmayan, içinde kan taşımayan haşereler de Bunlar necis değil, temizdir. Fakat bir şartla, şayet bu haşereler necasetten doğmamışlarsa, necasetten türememişlerse. Öyle değil mi? Mesela diyelim ki leş düşünün, ondan sonra hayvan öldü, işte leş oldu. O leşten türeyen bazı şeyler var. Kurtçuklar, böyle kurtçuklar. O leşi yiyip bitiriyorlar. Mesela o kurtçuklar neyden türedi? Leşten. Onlar misal necistir. Hasıl kelam kural şu: içinde kan barındırmayan haşereler, ondan sonra canlılar, bunlar temizdir, necis değil. Ama eğer ki bu haşere, bu canlılar necasetten türememişler ise, necasetten doğmamışlar ise. Evet, şimdi inşallah metne geçebiliriz. Faslun tathuru temiz olur. Ardun yeryüzü. Ve ecrinetu hammamin. Ecrine havuz. Hammamin hamamda bulunan küvet, havuz temizlenir, temiz olur. Tathuru ardun yer parçası, yeryüzü temizlenir, temiz olur. Ve ecrinetu hammamin. Yine örneğin hamamda bulunan küvet, havuz temiz olur. Ve nehuha ve bunlara benzer olan yerler, havuzlar, küvetler vesaireler neyle temiz olur? Bi izaleti aynin necaseti. Necasetin bizzat kendisinin izalesiyle, değil mi? İzalesiyle ve eseriha ve aynı zamanda izi, eseri ve izinin de izalesiyle temizlenir. Ne ile temizlenir buralar? Bilmai, su ile. Buraya kadar inşallah anlaşılmıştır. O zaman evet, yeryüzünün herhangi bir yerinde eğer ki bir necaset varsa, havuzda, küvette, işte bugün tatbik edin güncel olarak tezgahın üstünde, mutfak tezgahının da bulunan o küvetin içi vesaire bir yerde necaset varsa o necasetin izalesi ve eseri de aynı şekilde izi, lekesinin de giderilmesiyle suyla orası artık temiz olur. Ve bevlu gulamin, çocuğun, küçük çocuğun idrarı, bu gulamin ki lem ye'kul ta'amen bi şehvetin, yemek yememiş olan çocuğun idrarı, bi şehvetin böyle iştahla, bi şehvetin iştah ile böyle arayarak, arayıp isteyerek şehvetle yemek yememiş çocuğun idrarı ve kayuhu ve onun kusmuğu bi gamrihi bihi, bi gamrihi su serpmek ile, bi gamrihi bihi su serpmek ile ne olur? Temizlenir. Tathuru, ta oraya bağlayacağız. Tathuru temiz olur. Çocuğun Bu çocuğun idrarı temiz olur, temizlenir. Ne ile? Bi gamrihi. O suyu serpmek ile. Bi gamrihi bihi. O bölgeye su serpmek ile ne olur? Temizlenir. Bunun delili Ummu Kays'ın hadisi radıyallahu anha. Kendisi enneha etet bi ibnin leha sagirin lem yekul ta'ame ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fe eclisehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hicrihi. Kendisinin bir tane çocuğu vardı. Yani süt emen çocuk, emzikli çocuk diyelim. Henüz yemek yememiş, süt emen bir çocuğu vardı. Onu Allah Resulüne getirdi aleyhisselam. Allah Resulü onu aldı, kucağına oturttu. Febale ala thawbihi. Çocuk Resulullah'ın kucağına işedi. Feda'a bima'in fanadahahu ve lem yaghsilhu. Aval Buhari Müslim. Resulullah aleyhisselatü vesselam bir miktar su istedi ve o bölgeye su serpti ve orayı yıkamadı. Delil bu. Dolayısıyla böyle süt emen erkek çocukların idrarları hafif necaset kısmına girer. Su serpmekle temizlenir. Dese ki birisi, peki ya kız çocukları? Bir başka hadiste Allah Resulü aleyhisselatü vesselam buyurdu ki yughsalu min bevlil cariyeti ve yuraşşu min bevlil gulam. Eğer ki çocuk kız ise yıkanır. Eğer ki oğlan ise, yani o küçük çocuk, o süt emen çocuk 2 yaş altı, eğer kız çocuğu ise yıkanır, erkek çocuğu ise sadece serpmek ile, su serpmek ile temizlenir. Ve gayruhuma, ama bu ikisinin dışında, o huma nereye gidiyor huma? Çocuğun idrarı, o küçük çocuğun idrarı ve kusmuğunun dışında, bunların dışında olan necasetler bi seb'i gasalatin, 7 yıkamayla temizlenir. Tathuru, ta oraya bağlıyoruz. Tathuru temiz olur. Bi seb'i gasalatin, 7 yıkamayla. Tabi bu Hanbeli mezhebine göre, yani orta necasetten bahsediyor. Orta necaset illa 7 yıkama olmasına gerek yok. Eğer ki temizlenirse yeterli yani. 5 yıkama, 6 yıkama, 4 yıkama. Şimdi ağır necasete geçiyor. Ehaduha bi turabin. Bir tanesi toprak ile. Ve nehvihi, ve ona benzer. Toprağa benzer. Değil mi? Güncel olarak işte deterjan diyebiliriz değil mi? Kimyasal deterjanlar. Fi necaseti kelbin ve khinzirin fakat, köpek ve domuzların necasetinde bir tanesi toprak olmak üzere 7 suyla yıkanır. Tabi ma'a zevaliha, o necaseti izale etmekle beraber. Evet, bir daha okuyayım mı ibare? Biraz Karışık gibi. Ve gayruhuma dedi ya, çocuğun idrarı için su serpmeyle temiz olur. İdrarı ve kusmu ile alakalı. Ve gayruhuma, bu ikisinin dışındakiler bi seb'i gasalatin, 7 yıkama. Eğer ki bu necaset köpek ve domuz necaseti ise o zaman bir şey daha ekliyor. 7 yıkama ehaduha bi turab. Bir tanesi toprak olmak üzere 7 yıkamayla temizlenir. Anlaşıldı inşallah. Bunun delili köpek ve domuz necasetinin birisi toprak, 7 suyla yıkanması gerektiğiyle alakalı delil. Allah Resulü'nün şu hadisi, Ebu Hureyre'nin hadisi radıyallahu anhu. Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, tuhuru inai ahadikum iza velaga fihil kelbu en yaghsilehu seb'a marratin evlahunne bit-turab. Ravahu Müslim. Evet, sizden birisinin kabına şayet köpek ağzını sokarsa, şayet sizden birisinin kabına köpek ağzını sokup yalarsa, bunun temizlenmesi, yıkanması bir tanesi ilki toprak olmak ile 7 yıkamayla gerçekleşir. Anlaşıldı inşallah. Diyor ki müellif, وَلَا يَضُرُّ بَقَاءُ لَوْنٍ اَوْ رِيحٍ اَوْ هُمَا عَجْزًا. وَلَا يَضُرُّ zarar vermez. بَقَاءُ لَوْنٍ rengin kalması, ev rihin ya da kokunun kalması, ev huma ya da ikisi beraber. Yani o necis olan bölge yıkandı, temizlendi. Bununla beraber hala rengi varsa ve kokusu varsa ya da ikisi beraber hala duruyorsa la yadurru zarar vermez. Acizen ama kişi eğer ki eline gelen bütün gayreti sarf ettiyse ha. Bunun aksine eğer ki gayret sarf etmemişse, yani iyi bir temizlik yapmamışsa o bölge kesinlikle o necaset temizlenmiş olmaz. Evet. Bütün uğraşlar ki bu mümkün değil günümüzde değil mi? Ama diyor ki hani olsa bile mesela bazen oluyor. Özellikle leke değil mi? Kalıyor leke. Diyelim ki elbisemize necaset bulaştı veya bedenimize veya işte bir yere, halıya vesaire orası yıkandı. Yıkandıktan sonra hala leke duruyorsa bu inşallah bu leke ne yapmaz? Zarar vermez. Yani orası artık temizlenmiştir. Her ne kadar lekesi kalmış olsa bile. Öyle değil mi? Kan lekesi kalıyor. Çocuklarda özellikle küçük çocuklarda gayta lekesi kalıyor. Çocukların kakasının lekesi kalıyor. Yıkandıktan sonra bu leke herhangi bir zarar vermez. Bunun delili evet. Ebu Hureyre'nin hadisi radıyallahu anh, Yesar'ın kızı Havle Allah Resulüne geliyor aleyhissalatü vesselam ve kendisine bir durumu arz ediyor. Diyor ki Ya Resulallah inni leyse li illa thawbun vahid ve ana uhid fihi fekeyfe asna. Ey Allah Resulü, benim sadece bir tane elbisem var ve ben o elbisede Hayız oluyorum. Yani o elbise üzerimdeyken hayız oluyorum. Nasıl yapayım? Allah Resulü buyurdu ki اِذَا tahurti فَغْسِلِيهِ ثُمَّ صَلِّ فِيهِ. Şayet temizlendiğin zaman, yani o hayız halin gittiği zaman yıka ve namazını kıl onunla. Fekalet fe in lem yahruc dem, dedi ki ey Allah Resulü, eğer ki kan çıkmazsa yani. Kal yekfiki gaslu demi ve la yedurruki eseruhu. Ravahu Ahmed ve Ebu Davud. Dedi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, sen yıka, ondan sonra yıkamadan sonra o kan lekesi sorun değil. Kal yekfiki gaslu dem. Dedi ki yani o kanı temizlemen yeterlidir. Ve la yedurruki eseruhu. O kanın lekesi, izi herhangi bir zarar vermez. Yani sorun değil. Kan izleri, kan lekeleri sorun değil buyurdu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Dedik ya biz özet yaparken aynı zati olan necasetler hiçbir şekilde temiz olmazlar. Bunun delili İbn Ömer rivayet ediyor. Diyor ki neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an ekli el cellaleti ve elbaniha. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cellale,
Evet. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an ekli el cellaleti ve elbaniha. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem pislikten beslenen, pislikten, necasetten beslenen hayvanların ondan sonra hayvanları yemeyi ve onların sütlerini de aynı şekilde içmeyi yasakladı. Evet. Eğer ki aynı necaset temiz olsaydı sonuçta o hayvanlar bizatihi kendileri necis değil. Ama o necis olan şeyle beslendikleri için Allah Resulü ne yapıyor? Onların etlerini ve sütlerini yasaklıyor.